Merhabalar. Bugün sizi tanıştırmak istediğim çok değerli birisi var. Veysel Şahin, Türkiye Otizm Federasyonu Başkanı. Bu yolda yıllarca emek vermiş, dişiyle tırnağıyla Türkiye'de farkındalık yaratmak için çaba göstermiş ve başarılı olmuş bir isim. Hatta başarılı olmuş isimlerden en büyüğü diyebiliriz. Kendisini gururla takdim ediyorum. Hoş geldiniz Veysel Bey.
Hoş bulduk Gül Hanım. Öncelikle teşekkür ederim bu programda beni davet ettiğiniz için. Onur duydum, gurur duydum. Teşekkür ederim.
O bizim onurumuz Veysel Bey.
Teşekkür
Sizi tanımak istiyoruz. Özellikle Veysel Şahin kimdir?
Kimdir? Evet, bu güzel ve renkli bir soru aslında. Birçok kimliğim var çünkü benim.
Evet.
Öncelikle burada Veysel Şahin, Ege'nin babası Veysel Şahin'i tanıtmak isterim sizlere. Ee, oğlum Ege iki bin yedi doğumlu ama iki bin sekiz yılında yaklaşık on üç on dört ay, ay, aylıkken hareketlerinde, davranışlarında konuşan, gayet güzel hareketler yapan, anlayan bir çocuk bir anda kendini kapatmaya başladı. on dört on beş aylıkken yavaş yavaş gelişim bozukluğu tanısı alarak yavaş yavaş bu otizme evrildi. üç yaşında da otizm tanısı aldı. Ege otizm tanısı aldığında biz Amerika'da, New York'ta yaşıyorduk. Biz yaklaşık otuz altı yıldır New York'ta, Amerika'da ikamet ediyoruz. Orada tabii farkındalık biraz daha fazlaydı. İşte teşhis etme, tanı alma gibi bunlar daha kolaydı. O yüzden biz kısa zamanda Ege'nin gelişim bozukluğu teşhisini aldık, aldık.
Hı hı.
üç yaşından sonra da otizm tanısını aldık ve eğitimlere başladık.
Hı hı. Evet.
Ama Ege beş yaşındayken Türkiye'ye gelme ihtiyacı duyduk. Çünkü yıllardır Amerika'da yaşadık. Tabii insan bir Türk kendi ülkesini özlüyor, bir özlem var.
Hı hı. Tabii.
iki bin on iki yılı Mayıs-Haziran ayında Türkiye'ye yerleştik. İki oğlumla, Efe ve Ege ile Türkiye'ye yerleştik. Bir de kızım var benim, yirmi altı yaşında şu anda.
Hı hı. Hı hı.
O hala Amerika'da yaşıyor, orada yaşıyor, orada okuyor, orada eğitimini alıyor.
Amerika. Hı hı. Hı hı.
Türkiye'ye geldikten sonra Ege ile, Ege ile ve Efe ile tabii gelmeden önce araştırdık buradaki okulları, neler var, neler yok, hangi okullar var, nerelere gidebilir.
Hı hı. Hı hı.
E, güzel bir araştırma yaptık diye düşünüyordum. Ama çocukları ve ailemi yerleştirdikten sonra Amerika'ya tekrar gittim ve burada e, Eylül ayında çocukların okula başlama zamanı geldi.
Hı hı.
Eşim tabii beni e, ağlayarak arıyor. Veysel neredesin? Burası bizim sandığımız, gördüğümüz yer gibi, okullar gibi değil.
Değil.
Gel, ne yapacağız, ne edeceğiz?
Hı hı.
Gel bir bak dedi. Ben hemen tabii geldim Türkiye'ye.
Hı hı.
Geldim baktım bunlardaki modüller yani rastgele bir modül. Bizim alışık olduğumuz Amerika'da böyle bir program yapılır. Çocuklar dil konuşmasından, fizyoterapisinden, duyu bütünlemeden tüm eğitimleri alır.
Evet.
Ama burada öyle bir şey yok. Bir sınıfa dört kişi var.
Evet.
Öğretmenler var, öğrenciler var ama bir program olmadığını hissettim.
Olmadı.
Tabii sonrasında şimdi bende de şöyle bir karakter var. Bir orada bir eksiklik varsa ben hemen arkamı dönüp gidecek bir karakter yok. Hemen orada bir çözüm odaklı düşünmeler var. Ben de dolayısıyla bunu nasıl yaparım, nasıl ederim? Bir dernek kurma tavsiyesi geldi.
Hı.
iki bin on iki yılının sonunda derneğimizi kurduk.
Herhalde ilk derneklerden biri.
İstanbul'da, evet doğrudur.
Hı hı.
İstanbul'da Otizm Merkezi Derneği'ni kurduk.
Hı hı.
E, derneği kurduktan sonra tabii ben neler yapabiliriz'e gittim. Hemen Amerika ile işbirliği, Amerika'dan Türkiye'ye hocalar, profesörler getirip buradaki nasıl bir yeni modül kurarız, Çalışmalara başladım.
Hı hı.
Ama ne zaman bir çalışmaya başlasam hep böyle önümüz bir şekilde kesiliyor, prosedürlere takılıp kalıyoruz. Bu sefer şimdi derneği kurduktan sonra ben bir iki röportaj ve çalışma yaptıktan sonra diğer derneklerle tanıştık. Örnek veriyorum Erzurum'la, Hatay'la, Antakya, Adana, yani bütün illerden e, iletişim iletişim haline, derneklerle iletişim haline geçtik.
Hı hı. Otizm dernekleriyle. Hı hı.
Ben dedim ki bu böyle olmayacak ya. Kopuk kopuk her dernek bir yerde, farklı yerlerde oluyor.
Evet.
Biz bunları bir birleştirelim, şöyle bir güç birliği yapalım dedik.
Hı hı.
Ve o zaman Otizm Federasyonu kuralım, konfederasyon kuralım hatta.
Hı hı.
Uluslararası camiaya çıkalım, açılalım derken biz iki bin on dört yılı baharında biz Otizm Federasyonu'nu kurduk.
Biraz kurduk.
O zaman beş altı derneğimizle kurduk.
Evet.
Sonrasında diğer dernekler de bize katıldı. Orada çalışmalarımıza başladık.
Hı hı.
İyi mi yaptık? Bence geç kalınmış bir çalışmaydı. İyi de yaptık.
Evet.
Ve o günden bugüne şu anda beş tane federasyonumuz var.
Hı, çok güzel.
Hepsi otizm alanında çalışmalar yapıyor.
Harika.
Hepsi de başarılı federasyonlar, sivil toplum kuruluşları.
Hı hı.
Her birinde buradan başarılar dilerim. Ayrıca iki bin yirmi üç yılında da iki yıl önce Otizm Konfederasyonu'nu kurduk. Otizm Konfederasyonu'nda şu anda aktif olarak başkan yardımcısıyım.
Evet.
Ama hala Otizm Federasyonu Yönetim Kurulu Başkanı olarak devam ediyorum.
Çok güzel.
Biz Ege ile, oğlum Ege ile Türkiye'ye geldiğimizde hemen okulda işte değişiklikler yapmaya çalıştık, projeler yapmaya çalıştık. Ege'nin tabii her zaman bir özel eğitimcisi, kendi özel hocası işte vardı.
Evet.
E, o devlet okuluna gidiyor. Yanlış anlamayın. Özel öğretmenler derken özel okullara gitmiyor.
Evet, evet. Yok, yok. Evet. Hı hı.
Zaten öyle bir şey bulamadım tohum dışında.
Hı hı.
Devlet okulunda gölge öğretmeniyle birlikte eğitimine devam ediyor. İnşallah Eylül'de başlayacak. Yine devam edeceğiz.
Çok güzel.
Yaklaşık yedi sekiz yıl önce de Urla'ya taşındık İstanbul'dan.
Çok güzel.
Urla gerçekten çok güzel bir yer. Burada biraz daha farklı İstanbul'dan, böyle insanlık boyutu olsun, farkındalık boyutu olsun ama burada bir eksiklik gördüm yine, farkındalık.
Hı hı.
Yani birçok insan otizmi hala farklı farklı engel grubu olarak tanıyor. Ya da bir otizmli çocuk görünce işte bir şey yok çocuğun, bir şey görünmüyor gibi hala bir görsel bir belirgiler arıyorlar.
Hı hı. Evet.
Şimdi tabii görsel belirgiler de zihinsel bir spektrumdur.
Hı hı.
O yüzden farkındalıkların biraz daha az olduğunu hissettim.
Hı hı.
O yüzden daha çok tanıtım yapalım.
Hı hı.
Otizmi tanıtalım. Gerek Urla'da gerek İzmir'de olsun. Zaten birçok derneğimiz var bu tür yayınlar yapan.
Hı hı. Urla Otizm Derneği de var. Evet.
Urla Otizm, Urla Otizm Derneği'ni işte geçen yıl kurduk ve çok da güzel oldu.
Geçen yıl. Hı.
Yani Urla gibi bir yerde bir dernek kurulması şarttı.
Dernek olması, evet.
Urla Otizm Derneği'ni kurduk arkadaşlarla. Geçen sene Mayıs ayında güzel bir farkındalık çalışması yaptık.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir çalışma oldu. Tüm arkadaşlar özveriyle çalıştı. Aileler fark etti. Yani burada evet, yani bu çocuklar da var burada.
Evet. Otizm Orkestrası geldi.
Ort, evet geldi geldi.
Evet.
Orkestra geldi. İzot geldi.
Hı, evet.
Üniversitelerden, liselerden, halktan çok büyük bir destek aldık. Çok mutlu etti bizi. Ama o çok, çok mutluydu.
Çocuklar da çok mutluydu. Biz de oradaydık.
<laughs> Evet evet. Ege'de vardı, Efe'de vardı oğlum.
Evet.
Ama burada bir eksikliği artık meydana çıkardı. Farkındalık.
Evet.
Farkındalık burada olmazsa olmaz. Urla gibi bir yerde güzel bir farkındalık yapmamız gerekir diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Ayrıca yaklaşık bir ay önce Buca'da da bir dernek kurduk. Buca Otizmde Yaşam Derneği.
Harika.
Ve Buca Otizm Derneği de, çünkü yedi yüz bin nüfusu olan bir Buca'da dernek olmaması şaşırtıcı.
Evet.
Çünkü orada da farkındalık çalışmaları gerekiyor.
Hatta en çok e, özel eğitim kurumlarının olduğu da yer aslında.
Olduğu dönem en çok çocuğun da olduğu gün.
E, çocuğun olduğu yer, özel çocuk.
Geçen gün zaten Kaymakam Bey'i ziyaretimizde biz dedik ki ilçemizde kaç tane otizmli çocuğumuz var diye sorduk.
Hı hı.
Bize yazı geldi. beş yüz yirmi yedi tane otizmli çocuk dedi okula giden ama.
Çok yüksek bir, evet.
Okula giden kayıtlı.
Kayıtlı. Hı hı.
on sekiz yaş üzeri çocuklar o kayıt içerisinde değil henüz.
Tabii.
Ama biz bu rakamın yaklaşık iki bin beş yüz üç bin civarında otizm, otizmli çocuğun bireyin diyelim e, Buca'da olduğunu düşünüyoruz.
Oldu. Hı. Evet.
Amacımız farkındalıkla başlayıp güzel projeler, milli eğitimle protokoller, projeler yapmak, halk eğitimi öğretmenleriyle birlikte çalışmalar yapmak. E, ve bu ve bunu Urla'da başlatıp tüm başlayıp tüm ilçelere yaymayı düşünüyoruz.
Evet.
İnşallah olacak da sizlerin sayesinde. Sizin de bu otizmin güler yüzü oldunuz, gülen yüzü oldunuz, tanıtım yüzü oldunuz.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
İnşallah bundan sonra da güzel programlara hep birlikte şahit oluruz.
Evet, şimdi sizin kilometreniz çok yüksek <laughs> Veysel Bey. Hem baba olarak hem de bu tip dernek, etkinlik, aktivite şeyler ortaya koyma konusunda, çocuklarla çalışma konusunda. Sizin en büyük hayaliniz nedir?
En büyük
Gönlünüzde yatan e, hazine nedir?
Şimdi aslında bunu ben böyle Amerika'dan bir örnek vereceğim ben şimdi size.
Hı hı.
Amerika'da da bu otuz birey sayısı çok çok fazla.
Evet.
Şu anda zaten bildiğiniz üzere otuz bir çocuktan, otuz bir doğumdan bir tanesi otizmli doğuyor.
Otizm.
Ve rakamlar çok yüksek ama şimdi Amerika'da her ne kadar bu rakam yüksek olsa da küçük yaşlarda eğitime başlarsa zaten sıfır üç yaş grubunda yüzde otuz otizmden kurtulma imkanı oluyor.
Evet.
üç altı yaş grubunda da yine bir yüzde yirmi, yüzde otuz otizmden kurtulma imkanı oluyor. altı on iki yaş grubunda da yine kurtulma oluyor. Ve Amerika'daki sivil toplum kuruluşları o kadar güçlü ki devlet bunları tam destekliyor. Orada okullara göre ve sisteme göre çocuk bulmuyorlar. Çocukların eğitimi alabilecek kapasitesine göre sistem yaratıyorlar.
Sistem yaratılıyor. Hı hı. Tam farklı, tam tersi.
Yani burada tam tersi, burada, burada bir müfredat oluyor.
Evet, onu uydurmaya çalışıyor.
O çocuğa göre, o müfredata göre biz çocukları bulup oralara yerleştirmeye çalışıyoruz.
Evet, evet.
Ama orada tam tersi, çocukların ihtiyacına göre, çocukların neye ihtiyacı varsa ona göre bir sistem kuruluyor ve de okul yaratılıyor.
Ters. Hı hı. Evet.
Bazı okullar var e, duyu bütünlemeyle ilgili. Bazı okullar var konuşmayla çok ilgili.
Evet.
Bazı okullar var sporla çok önde çıkıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla çocukların ihtiyacına göre program yapılıyor.
Hı hı.
Şimdi e, orada ben tanıdığım, Amerika'da tanıdığım birçok aile var. Onların dertleri ve kaygıları şu. Evet, bizden sonra ne olacak durumu var her yerde.
Var, hepimizde de var.
Hepimizin Türkiye'de de var, orada da var ama oradaki bakım merkezleri daha kaliteli.
Var.
Ben birçok bakım merkezlerini gezdim.
Evet. Hmm.
Yetişkin gruptaki otizmler de var. Yani çocuklar mutlu. Sadece bakım olarak kalmıyorlar orada. Orada istihdam da ediliyorlar.
Ha, e, tamam, evet, evet.
Yani üretiyorlar orada.
Evet, evet.
Üretiyorlar ve kazanıyorlar. Para kazanıyorlar oradaki çocuklar.
Evet.
Yatılı ve kimse olmayan çocuklar. Oradaki ailelerin bir kaygıları da tatil. Nereye ne yapsın, nereye gitsem tatil yapsam diye. <laughs> Çünkü düzene o kadar koymuşlar ki işlerini.
Evet, evet.
Yani artık tatili düşünebiliyorlar.
Çok güzel.
Türkiye'deki ailelerimiz ise tatili düşünemiyorlar bile. Yani dışarı çıkmayı düşünemiyorlar, bir şey yapmayı plan yapamıyorlar.
Tatil nerede? Evet. Evet.
Çünkü toplumdan gelen karşılık bir, bir hala bir ön yargı var.
Ön yargılı bakış açısı var.
Hem toplum onu kıramadık hala, onu kıracağız inşallah yakın zamanda.
Evet. Evet.
E, ve e, aileler kaygılı. E şimdi ben bir yere gidemiyorum diyor. Bir tatil merkezi gidemiyorum oraya. İnşallah bizim ailelerimiz de Amerika'da olduğu gibi veya daha gelişmiş ülkelerde olduğu gibi başka kaygıları bırakıp değil de tatil kaygısı.
Bırakın. Sadece tatil kaygısı olsa keşke.
Tatil yapabilsin. Bu çocuk, bu bireyler de, aileler de herkesin olduğu gibi tatil yapabilsin.
Evet. Evet. Evet.
Düşünmeden, kaygı duymadan.
Evet. Doğru.
Benim tek amacım bu Türkiye'de şu anda.
İnşallah biz de öyle diyoruz.
Tabii, tabii bu da birçok şeyi, tabii birçok şeyi böyle hallettikten sonra bu tatil programına geçeceğiz ama İnşallah demem şu ki yani inşallah bütün bu sorunları hep gideririz ve derdimiz tatil olur.
Çünkü maddi manevi kapsamış oluyor. Tabii ki de bazı, evet. Evet, inşallah. Biz de öyle diyoruz. Biz de çocuklarımıza uygun okullar, eğitim sistemleri diliyoruz.
Evet, inşallah.
Çocuklarımızın kendi kapasitelerini ortaya koyabilecek, kendi içlerindeki cevheri ortaya koyabilecek alanların bol bol yaratılmasını diliyoruz.
Evet.
Ailelere de maddi manevi destek diliyoruz tabii ki de yani.
İnşallah. Tabii, tabii ki, tabii ki yani bu destekler devlet tarafından olmazsa olmazı.
Tabii ki de bunları istiyoruz.
Ee, biz tabii sivil toplum kuruluşları olarak sadece yerelde, ilçelerde değil, tabii federasyon ve konfederasyon olarak da tüm bakanlıklarla zaten iletişim halindeyiz.
Tabii.
Yeni yeni kanunlar bu ailelerin hayatlarını kolaylaştıracak, çocukların eğitim seviyesini daha üst seviyeye çekecek çalışmalar yapıyoruz bakanlıklarla tabii ki.
Evet. Çekecek. Çalışma alanları, yaşam alanlarının, evet.
Federasyon ve konfederasyon olarak da bu çalışmaları yapıyoruz.
Çok tebrik ederiz.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Birçok aileye ışık olduğunuz için de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Yalnız hissettirmediğiniz için aileleri, çocukları, birçok etkinlikleriniz var.
Evet.
Devamını artarak e, diliyoruz Veysel Bey.
<laughs> İnşallah hep birlikte. İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, biz de teşekkür ederiz.
Sağ olun.